Babalar sözünü tutar. Sezon 2 bölüm 2. Evet. Göremiyoruz ya. Zorluk en zorda. Bunun daha ötesi yok yani. O hiç hoş değildi biliyor musun? Kase atan uç nerede? O kase atan var ya, o kase atanı bulayım ben. Hükmedeceğim ona derken sen niye ölmedin ya? Kaç yediğini gösterse keşke var. Oğlum daha yeni doğdum sen. Nereden gördün beni? Sen Allah aşkına. Yo yo, bunlar normal değil ya bunlar. Canavar canavar. <laughs> Bir mermim kaldı. Siktir ya. Oğlum gidin lan. P90'ın da bu yanını sevmiyorum işte. Bazen bakıyorsun böyle orada birini gördük de oğlum seni göremedim lan silahtan. Neyse sıkıntı yok. Baba bir baksa etrafına bir iki kill toplasa iyi olacak da sen nereden gördün? Bra ooo. Aha kill bize. Lan daha konuşamıyorum ki, konuşamadan alıyorlar direkt ya. Yani cümle kurma şansı bile vermiyorlar. Burada sinsice kalsak böyle birkaç kill daha alsak. Seni kim öldürdü? Buraya bak, buraya bak. Sıkamıyorum zaten. Aha. Çok iyi, çok iyi. Kaç? 16'dayız. Sniper'a mı geçtik? Şöyle kafa. Böyle düz yürüme, düz yürüme. Lan dilim dönmüyor. Ana, ana. Düştük aşağı. Bu hiç hoş olmadı diyecektim. Diyemedim bile.
1, 2. Oradan bir tükürük geldi böyle buraya ama. Bu yaptı yani. Bizden önce silaha ulaştı demek ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baba yetişecek şimdi. Moruk biz kaybedeceğiz herhalde bu ya. Sen öl bana da ben onu öldürürüm ya. Aha, PlayStation kolu geldi. Ben bir şey demiyorum. Neyse, şans eseri bu geldi. Çok iyi. Babalar sözünü tutar. Sezon 2 bölüm 2. Sezon 1 sezon 2 bölüm 1 gibi. Bir önceki bölüm gibi çok kötü oldu. Allah kahretmesin ben. Kaydı durduruyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorumlara, beğenilere, yorumlara atmayı, yorumlara beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.